Olacaksın. Sen de bir vatandaşsın. Bana söylediği laf şimdi böyle arkadaşlar. Hayır. Ben bir bürokratım. Alınmış kendisi dedim ya, babanızın yeri olsa. Alınmışsın, geç onu geç. Ben meclis üyesiyim Büyükşehir. Geç onu geç. Burada sen vatandaşa ben bürokratım havası yapmayacaksın. Sen de bir vatandaşsın burada.
Bravo.
Yukarıdan mı geldin sen? Sen kendi babanın yeri olsa verir misin? Gördün serbestliği, ben bürokratım diyor. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yerli mahalle halkı. Diyecek bir şey yok. Sonuna kadar hakkınızı savunun. Şikayet edin. Böyle bir bürokratı şikayet edin Büyükşehir'e. Bakın siz yazarı ben bir bürokratım. Böyle bir laf söylüyor. Niye almıyorsun? Sen babana ait olan bir yeri verir misin böyle bir şey?
Ya adam babasını karıştırmaz ha baba ya.
Çünkü yeri yok.
Adam babasını karıştırma.
Yeri yok.
Babası mezarda ya.
Yeri yok. Örnek veriyor.
Beyefendi.
Örnek veriyoruz.
Adam babası mezarda, karıştırma babasını.
Tamam. Örnek veriyoruz. Bilmiyoruz.
Ne örneği?
Teşbih hata olmaz.
Öyle örnek mi?
Teşbih hata olmaz.
Olmaz.
Teşbih hata olmaz.
Teşkilat olmaz.
Babasını kullanmadan konuşamıyor musun?
Tamam, fark etmez.
Tamam, kendi malını verir.
Ailesinden birisi
Ayıptır ya. Ayıptır.
Kendi malını verir.
Ailesinden birisi olsun.
Siyasetini yap.
Ailen birisi olsun.
Ya babamı karıştırma diyorum ya.
Tamam, bireysel Tamam.
Vermem, vermem, tamam. Adam babası mezarda, karıştırmayın ya. Ya bak, caiz haramdır.
Ailesinden